Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk. <laughs>
Arkadaşlar bugün sizlerle ya e, şey yaprak sarması saralım diyecektim. Dün de kaldım. Bugüne geçelim.
Takılı kaldı. <laughs>
<laughs> Bugün sizlerle sigara böreği yapalım dedik. Ee, biz böyle e, yapıyoruz, poşetliyoruz ve dip frize atıyoruz ve sonradan dip frizden çıkarıp hemen kızartıyoruz.
Aylık.
Böyle taptaze sarılmış gibi oluyor.
Taze taze.
Arkadaşlar başlamadan önce de şunu da söyleyeyim. Kanalımıza abone olup like atıp bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Değil mi anne? Böyle yapın.
Evet. Hoş geldiniz dostlarımız evimize.
Böyle yapın de.
Sefalar getirdiniz. Şimdi baştan söyleyeyim de biz aylık alışveriş ediyoruz. Aylık alışveriş ettiğimiz için de böyle lazım olan gerekli şeylerimizi alıyoruz. Yapıyoruz günlük, hani dolduruyoruz poşetlere güzelce. Buzdolabı poşeti olur, kilitli poşet olabilir. Onlara koyuyorsun yani bir pişirimlik gibi bir aileye yetecek şekilde. Dolaba koyuyoruz, dip frize koyuyoruz. Gerekli olduğu zaman hemen çıkarıp bir misafir geldiği zaman ya da bir kendimize bir çayın yanında hemen canın istediğinde beş dakikada anında hemen çıkarıp pişirip gelip koyuyoruz çıtır çıtır böyle. Çıtır çıtır sigara böreğinin püf noktalarını öğrenmek istiyorsanız bizi izlemeye devam edin kızlarım.
Evet. Evet. <laughs> İzleyin arkadaşlar.
Şimdi başlayalım. <laughs> Şimdi başlayalım canım.
<laughs> Ben de şunu şuraya koyayım.
Bugün biraz fazla sürecek olsun.
Şuna da süt katayım biraz arkadaşlar.
Sen de onu yapa koy.
Uçlarını ıslatmak için.
Evet hayatım, sen de onu yapa koy. Hı.
Tamam.
Şimdi bu naylonların bunların poşetlerini atmıyoruz. Kesmeden çıkaracağımız için, tamam mı? Böyle. Bak. Bunun içine de koyacağız yani, tamam mı kızlar? Tasarrufta fayda var canım benim.
Tabii. Şöyle şuraya alalım.
Hmm.
Ben kesivereyim anne istiyorsan.
Zaten sana vereceğim kestiğim.
Şunu da şöyle alalım.
Onu bana bir ver. Buraya bir koyayım da. Şuraya kenara bir koyayım, onu bir açalım.
Aa, tazecikmiş yufka.
Tabii taze. Onlar da taze oluyor her zaman. Ee, bunu marketten almıyoruz biz. Pazarda bir peynircilerimiz var bizim çok şükür. Oradan alıyoruz. Böyle sarıp koyuyoruz taze her şeysi. Ee, bu arada peynir e, değil. Çökelik değil içine koydum. Lor. Lor peyniri.
Bir dakika.
Tuzlu peynir değil yani. Tamam mı dostlar? Bir tane daha açalım mı?
Hayır, bunu bir keselim.
Böyle mi keseceğiz?
Tabii bunu bir keselim.
Hı. Öbür kes.
Arkadaş şimdi ayağa kalkıyorum ve keselim.
Keskin bıçağı götürmüşüm.
Olsun.
Hı.
Arkadaşlar böyle tam ortadan kesiyoruz.
Ben sana kapatacağım onu.
Yarım hilal olacak şekilde.
Dur.
Kapat anne onu da.
Hı.
Evet canlarım. Böylesi daha kolay oluyor. Bir misafirin geldiğinde hemen ne zaman sardınız kız bunu diyebiliyorlar.
Evet, şöyle oturayım ben de görün.
Ay, hamarat hanım olmuş oluyorsun.
<laughs>
Bak şunun içine ne zaman yapıverdin, ne zaman koyuverdin, şimdi oturuyordun yanımızda diyebiliyorlar kişiler. Yani daha bir e, pratik oluyor. Da, tazecik oluyor ha. Dip prize koyuyorsun, tazecik oluyor kızlar. Hı.
Şimdi bunu da bir, bir tık daha hep ortadan bölüyoruz arkadaşlar. Hep üçgen olup ortadan bölüyoruz ki eşit olsun.
Hı hı. Geçenlerde benim Yusuf <laughs> okulun <laughs> önünde bankın üstüne sigara böreği koymuşlar.
<laughs>
Kim koyduysa.
Otobüs durağında arkadaşlar.
Hı. Bunu diyor kim koydu? Annem koymuştur, annem koymuştur diye.
Şöyle de gösterelim. Gördünüz arkadaşlar.
Hah, çok güzel oldu. Dedim oğlum herkes bu diyor Fatma'nın sarmasına benziyor bu diyor.
Heh.
Oraya koydukları diyor Fatma'nın sardığı gibi diyor.
<laughs>
<laughs> Dedim oğlum herkes aynı sarar. Herkesin sardığı güzel olur. Bu.
Bunu şöyle şuraya koyalım bir.
Naylonun üstüne koyabilirsin. Bak dur önce bunun üstüne koy öyle koyalım.
Hı hı. Tabii. Arkadaşlar bunu böyle kenara koyacağız.
Hı hı.
Ötekileri de kesmemiz gerekiyor çünkü.
Birer birer keseydik öyle de ikişer ikişer kesip birini sen birini ben yapalım. Bir daha bitirince bir daha yapalım, olmaz mı?
Hı hı. Evet.
Böyle. Dediğim gibi poşetlerimizi zebil etmeyelim kızlarım. Tasarrufta fayda var. Devir tasarruf devridir. Ha, al, alınır. Ama elindekini değerlendirmekte fayda vardır. Bunu da aç üstüne.
Bir dakika. Aç şöyle bakalım. Sabah kahvaltılarda hemen böyle buzluktan çıkarıp hiç buzunu bile çözdürmeden kızartabiliyorsunuz arkadaşlar ve çok güzel oluyor.
Hmm. Tabii tabii. Buz oluyor. Nasıl oluyor diyemem yani. Evet. Şimdi ayrılıyor o. Birbirine yapışmıyorlar.
Evet.
Yani dışta bekletip de hamur etmediğiniz sürece birbirine ayrılıyorlar yani.
Bekleyin arkadaşlar.
Şimdi hemen buzlu bir şekilde kızar. Yani gıt yağda değil, bol yağın içinde çıtır çıtır. Buzlu olduğu zaman yağ çekmiyor kızlar. Ben size onu diyeyim.
Kızlar, baylar, bayanlar, herkes, bizi izleyen <laughs> bütün dostlarımız diyelim değil mi anne? <laughs>
Tabii. Ağzımız kızlara alışkın olduğu için bu arada su içmem gerekiyor.
Evet.
Şekerim düştü bugün. Evet.
Arkadaşlar annem her videoda ama her videoda heyecanlanıyor. O yüzden de e, şekeri düşüveriyor.
Çok.
Böyle de ağzı kuruyuveriyor.
Beter oluyorum. Allah kimseye şeker vermesin.
Evet arkadaşlar, bizim beş yufkamız var değil mi anne?
Evet.
Toplamda beş yufkamız var ama bunları biz bir saralım.
Hı hı.
Ee, ondan sonra size sardıktan sonra da göstereceğiz.
Sararken göstereyim. Hı hı.
Ama ilk baş bir saralırken gösterelim.
Tabii. Ee, bu arada bunu da maydanozla beraber hazırladık dostlar. Ee, lor peyniri. Öbür tuzlu peynir değil, çoban peyniri değil. Mesela hani çökelik de değil yani. Tamam, bu çok güzel oldu.
Arkadaşlar bunun içine yarım kilo lor peyniri, iki bağda iki, iki bağda maydanoz doğradık.
Hı hı.
Başka da hiçbir şey koymadık.
Hı hı. Dur.
Şöyle buramızı şuraya koyalım istersen.
Görünsün, ha, görünsün diye şey yaptım.
Şöyle kaşığımı ver bana.
Ben vereyim mi kaşığı sana? Ya çok değil, şöyle birer çimdik koysanız yetiyor zaten, birer çimdik.
Aha, vallahi yemeğe birisi gelecek arkadaşlar.
Bereketli olacak, yemeğe biri gelecek. Çok sıkı sarmayın bu arada. Bu arada e, kuyruğunu süte batırdığınız zaman daha iyi yapışıyor dostlar. Bakın.
Şu kuyruğundan bahsediyor arkadaşlar. Hemen uç kısmından suya batırıp ondan sonra sardığımızda görüyorsunuz yapıştı.
<laughs> Başka kuyruğu yok de.
Sigara böreklerimiz böyle.
Açılmaz. Çok sıkı sardığınız zaman dıkış gibi oluyor. İçine hiçbir şey almıyor.
Evet.
Böyle kuyrukları yani.
Ya içine az koyuyorsunuz diyebilirsiniz arkadaşlar ama biz öyle çok peynirli sevmiyoruz. Damak tadınıza göre de değiştirebilirsiniz yani. Biz az koyuyoruz diye siz de az koyacaksınız değil.
Tabii tabii. Tabii. Kiminiz çökelik koyabilir, kimi tuluk peyniri koyabilir. Kimi ha, tuzlu peynir, patatesli de oluyor.
Patatesli yapar.
Patates de oluyor. Patlıcanı yapan var bunu, biliyor musun? Gördüm ben çünkü.
Ispanaklı yapan var. Her çeşitten olur yani.
Evet. Olur.
Damak tadınıza göre değişir.
Böyle böyle. Bunun dört tanesinde ya da üç tanesinde bir kişi doyuyor kızlar. Biz mesela e,
Kızlar deyip durma gı.
kızlar, <laughs> kızlar beyler.
<laughs> Beyler bayanlar.
Ben çalışırken o <laughs> bizim arkadaşlara, erkek arkadaşlara da onlara da kızlar derdim ben.
Arkadaşlarım da.
<laughs> Yapma derler, önünü deme bize. <laughs> Onun hesap hani ne diye nereye gelecektim bir şeyim? Ee, bazı konuşurken unutuyorum. Ha, sıkıca sarma. Sardığınız zaman iyi olmuyor. Böyle hani boru gibi kalıyor, taş gibi oluyor. O yüzden şey, ha onu diyecektim. O aklıma geldi bak. Kermeste sarmışlar, çok güzel olmuş. Bir de bir şey daha diyeyim mi size? Kendi yaptığımız yaprak sarmasından kendim satın ala yazdım, biliyor musunuz?
Arkadaşlar hani kermes videomuzu izlediyseniz Ya o kadar güzel oldu ki ve e, bizim hani sarma sarmıştık ya, yemin ederim size kapağı böyle açtık.
<laughs> Evet. <laughs> Fışırt gitti.
Bak beş dakika sürmedi, fişt, bitti. Hemen bitti.
Ama çok güzeldi.
Daha öğretmenlerden de biliyorlar bizim yaprak sarıp sattığımızı da. Öğretmenlerden gelenler oldu. Nerede sizin yaprak sarmanız? Bitti hocam diyorum. Ya ben onun için gelmiştim ya diye. Hocam dedim ben de.
Bekleyen soran oldu, çok oldu. <laughs>
Ee, hafta içinde bir gün dedim sarıp dedim tekrar getireceğiz artık dedim. Öylelikle geçiştirdim artık. Ama geçiştirme değil de sarıp götüreceğiz gene de.
Yine götüreceğim.
Kalpleri kırılmasın yani. İstedik.
Hatta yorumcumuzun birisi yazmış. Abla ben yeşil ceketli kızım.
Evet.
Oradan bekliyordum sizin sarmanıza yetişemedim, bana kalmamış diye. Üzüldüm ama.
Arkadaşlar altı buçuk kilo sarma sardık. Yemin ederim size yetmedi.
Maşallah çok
Ya elli kilo sarsan gene yetmeyecek yani. O kadardı.
çocuklarımız çok güzel yiyor. Öyle yendiği zaman çok hoşuma gidiyor. Gerçekten hani bir gurur duyuyor insan, beğendi, yedi, yaptığın şeyin beğenilmesi, yenilmesi gurur veriyor insana.
Çok koyun anne.
Değil anneciğim, bir şey değil.
Çok koyuyorsun gibi geldi.
Ha, tamam, biraz daha az koyayım onları madem.
Aha, biraz daha az koy da.
Tamam. Tamam.
Yani insan yaptığı şeylerin beğenilmesi güzel bir şey tabii ki arkadaşlar.
Ha, onu da diyeyim. Patlıcanı mesela bunun içine patlıcan koyacaksınız ya, kavurup da koyacaksınız ama onu hemen yapıp koyarsanız iyi olur çünkü patlıcan biraz sulu, e, hafif su olduğu için içinde hamur edebilir kızlar, beyler diyeyim yanında. E, patlıcanlı olduğu zaman bunu hemen sarıp hemen yiyebiliyoruz. O zaman daha güzel oluyor. Ama peynirliyi dolaba koyarsanız çok güzel oluyor.
Evet.
Bir gram yağ almıyor kızlar içine. Bir gram.
Kızlar takıldı arkadaşlar annemin ağzına.
Benim ağzıma takıldı bugün idare edin.
Arkadaşlar diyebilirsin anne. <laughs> Arkadaşlar bu arada biz bunu sütle yapıyoruz. Biz bunu püf noktası olarak söylüyorum size.
Hmm.
Sütle daha böyle lezzetli oluyor. Tabii ki de suyla da yapabilirsiniz. Ama sütle yapıyoruz biz.
Evet.
Her zaman sütle yapıyoruz.
Sütlü güzel olur. Tat verir çocuklara da kendimize de. Yediğin şeye tat verir süt. Bir gün inşallah o sütü inekten sağdığımızı da göstereceğim ben size.
İnşallah.
Daha iyi olacak. Buradaki ineklerimizden gelen sütümüz bu kadar. İdare edin artık. <laughs> Şimdi olmadı bu da. Koy, biraz şey yapıyorum da biraz saralım. Da e, poşete koyduğumuzu da göstereceğim ben size de. Ondan bakındım poşete.
Yaptıklarımızı.
Arkadaşlar biz kişi başı beş tane yapıyoruz değil mi anne?
Evet, dört ya da beş koyuyoruz.
Beşer tane. Kişi başı beşer tane yapıyoruz.
Ha, beş, evet.
Çünkü yetiyor. Çok fazla geliyor. O yüzden kişi başı beşer tane poşet yufka koyuyoruz.
Evet, bazı fazla kalıyor. Ondan sonra kızarttıktan sonra yiyiveriyorlar.
Yani biz evde beş kişiyiz mesela, yirmi beş tane koyuyoruz bir poşete.
Evet, evet. Biz geçenlerde tatile gittik. Tatile gittiğimiz yere götürdük mesela. Çok güzel oldu, kızarttık. Hazır sanki oradan satın almış gibi. Öyle güzel oldu sorma değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu ya.
Ya denize girip çıktıktan sonra yemesi gerçekten güzel oluyor arkadaşlar.
Bayılıyorlar. Girip çıkıp yiyorlar ondan sonra gari. <laughs> Ama böyle çiğ götürdük biz. Böyle dolaptan buzlu şekilde çıkardık. Çiğ götürdük. Orada kızarttık. Ve öyle götürdük yani. Burada kızartıp götürmedik yumuşamasın diye. Ondan. İyi değil mi? İçini koydum.
Çok koysun. Bak bana. Bana bak.
Ha. İyi. Ben de öyle koyuyorum.
Hı hı.
Bu arada Karmes'teki hanımlarımız o kadar becerikli ki kızlar.
Vallahi arkadaşlar.
Beyler maşallah çok becerikliler. Öyle güzel şeyler yapmışlar ki.
Arkadaşlar güzel şeyler yapmışlar. Fakat biz bir tane bile bir şey yiyemedik. Çünkü dün çok kalabalıktı ve birden çocuklar böyle hurra yapınca standlar doldu, taştı.
<laughs> Bir biz mi yiyemedik?
Geçemedim ben. Standa yetişemedim zaten. O yüzden çekemedim size.
Bir biz mi yiyemedik?
Poşetler açıldıktan sonra.
Biz değil, dağıtanların hiçbiri yiyemedi yazık hepsi de.
Evet.
<laughs> Çocuklardan düşmedi kimseye.
Kimse yiyemedi.
<laughs>
Çocuklar böyle hurra yapınca öğretmenler bile standlara yaraşamadı yani. <laughs> Değil mi?
Bu arada okulumuzda da bin kadar çocuk var çünkü. Hepsi birden salınınca bahçeye.
Evet.
Öyle olur. Ne yapacak?
Evet.
<laughs> Onlar doysun, önemli değil. Çocuklar yazık. Öğretmencikler bile şey yapmadılar garipler. İyi bir insanlar, öğretmenlerimiz bile çok iyi.
Evet.
Ee, oradaki mesela Akıl Aile Birliği'ndeki hanımlarımız, okulumuzun içindeki hanımlar.
Evet, dün Okul Aile Birliği seçildi arkadaşlar. Tekrardan Okul Aile Birliği Başkanımız seçildi. Bizim sınıftan çıktı o da. Çok iyi bir bayan. Buradan da ona öpücüklerimizi, öpücüklerimizi, öpücüklerimizi yolluyoruz.
Ona da buradan kutlu olsun. <laughs>
Değil mi anne?
Evet.
<laughs>
Çok iyi bir bayan.
Evet.
Hoşgörülü, hanımefendi, konuşmasını bilen, oturup kalkmasını bilen temiz bir bayan. Güzel bir bayan.
Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Dün ben e, Okul Aile Birliği Başkan Yardımcılığına asil olarak seçildim. Beni seçtiler canlarım benim. <laughs> Diyorum bakın beni seçin ha diyorum böyle.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra beni seçtiler. Ama tabii ben yeğenimin velisi olmadığım için e, kendi ismimi sildirmek zorunda kaldım. Çünkü veli olması gerekiyormuş.
Evet.
E, o okulda veli olması gerekiyormuş.
Biz onu bilmiyorduk.
O yüzden biz sildirdim galiba.
Şimdi kızlar koymaya başladım. Bu bir poşeti koyalım bir. Arkasına yine koyacağız. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş kızlar.
Hı hı.
Bu böyle yetiyor, tamam mı kızlarım benim?
Ver bana. Kapatma.
Göster.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim.
<coughs> Göstersin Fatma size böyle.
Bu yufka poşetiydi. Boşuna çöpe atmıyoruz. Sıfır atığa lütfen dikkat edelim. Böyle poşetliyoruz ve buzluğa kaldırıyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Güzel bir şekilde şimdi bağlamayı da göstereceğim canım ben size. Mesela bunu böyle iyice havasını aldırıyoruz, tamam mı? Ondan sonra da böyle bağlıyoruz. Aslında lastiklerle yapsan iyiydi. Lastik yapmadım ben. Böyle yaptım. İşte lastikleri çıkarmayı unuttum kızlar. O yüzden yani. Böyle de olabiliyor, tamam mı? Bak güzel oldu. Gördünüz mü kızlar, altından görünüyor bak. Böyle böyle koyuyoruz. Mesela bu beş taneden on tane, on poşet bile böyle çıkıyor bize. Böyle koyuyoruz. Mesela bir gelen olduğunu hemen açıyorsun usulca mutfakta. Çıtır çıtır kızartıp çayın yanına koyuyorsun. Sıcacık kız, ne zaman yaptın bunu?
Evet.
Aa vardı mutfakta benim robot var, o yapıyor diyorsun mesela. Öyle diyorsun mesela.
<laughs>
<laughs> O robot da Fatma oluyor bu arada. Ondan hani hemen mutlu bir şey konuşma oluyor, bir eğlence oluyor insana. Bir de hazır e, yemek gibi bir şey oluveriyor. Çayın yanına falan koymaya. Aniden canın isteyiverir. Börek gibi, çörek gibi mesela. Öyle.
Evet arkadaşlar o zaman anne biz bunları saralım.
Hı. Dur. Hı, olur.
Ondan sonra arkadaşlar bitmiş halini e, sizinle tekrar paylaşalım. Sizi de sıkmak istemiyoruz.
Tamam.
O yüzden bitmiş halini tekrar sizinle paylaşalım. Okey?
Olur, beklen geliyoruz kızlar.
<laughs> Gene kızlar dedi arkadaşlar.
<laughs> Takıldım.
Bekleyin bizi arkadaşlarımız, olur mu? <laughs> Hoşçakalın şimdilik ama.
Tamam.
Hoşçakalın. <laughs> Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz.
Geliyoruz.
Biz böyle gösterelim, sardık. Çok güzel gözüküyor. Ve de daha demin hani böyle poşetlemiştik ya. Şimdi bu geri kalanı da poşetçi sizlerle birlikte poşetleyelim dedik.
Gösterelim.
Mis gibi oldu.
Böyle. Bir iki tanesinden dört tane çıktı.
Evet.
Geri kalanını da poşetleyelim.
Yani bir poşet yufkadan e, iki tane çıkıyor arkadaşlar.
Poşetlerini atmadık. Hı hı.
İki poşet yani elli tane sarma çıkıyor. elli tane çıkıyor.
İki tane, bir taneden mi?
Bir taneden elli tane çıkıyor değil mi?
Beş tane eksik. Bunu üçüncüden beş tane koydum çünkü.
Ha, tamam. Hadi başlayalım.
elli tane doğru. Öyle oluyor. yirmi beşli koy.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Üç. yedi. On. On dört.
İki,
On Böyle böyle hani poşetlerini de kendi poşetlerini de atmadık ya. Çok iyi oluyor. Ha, o, eğer kendi poşetini atacak olursanız böyle e, buzdolabı poşetine de yapabilirsiniz. Ama bence kendi poşetini atmazsanız hem yani e, çevre kirliliğinden daha şey olur.
yirmi beş.
Sıfır atık diyorlar. Sıfır atık yaparız biz de. Bir de şöyle ben şunlar var. Ben bunların ekmeğini yiyorum kendim. Çörek fırın ekmeği yemediğim için bunlardan yiyorum. Bunların poşetlerini atmıyorum. Bunlar mesela bir görüyorsunuz kilitli böyle. Bunlara da koyabilirsiniz. Ben atmam bunların poşetlerini bile böyle hiç. Öyle koy yanına. Üstüne koy.
Şöyle koyalım, siz de görün.
Ha. Evet. Oh. Ha, böyle bir iki saat, iki buçuk saat kadar vaktinizi alıyor ama ondan sonrası daha bir kolay oluyor. Yemesi daha kolay. Çabuk oluyor yani. on sekiz, yirmi beş.
yirmi.
Bu da mesela böyle. Şimdi bunu da böyle ağzını böyle geçiriyorum ben. Şöyle güzel bir şekilde kapatıp koyuyoruz yani böyle. Tamam dostum. Lavaş diye yazdığına bakma, ben içini yediğim için. Bunlar da bir lazım olur. Çünkü başka bir yerde lazım olmaz bunlar bize.
Hı hı.
Bu buna yeter herhalde.
Bir bak bakayım bir. Kaç tane var?
İki, beş.
sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Şunu da ayrı poşete katalım çünkü e, fazla misafir gelecek olursa ikisi birine birine birlikte açarız.
Tabii. Ona, onu şöyle küçük poşete koysan olur yani.
Olur, katalım.
Onunla bir, bir kişi gelir mesela, biz bazı ziyaretçilerimiz geliyor arada bir. Yeni başlamış olsak bile takipçilerimiz bizi görmeye geliyor diyorum.
Evet.
Ben pazar günü birisi geldi mesela.
beş, iki, dört, beş,
O da iyi bir insan, iyi bir kişi.
yedi,
Bakın böyle dostlarım, bunu böyle koyduktan sonra.
on dört tane de bu aldı arkadaşlar.
Tabii canım ha. Bu da böyle dostlarımız. Şimdi bunları biz ağzını oh, havasını aldırmadım, unuttum.
Şöyle koyalım.
İyi geçtiği zaman havasını aldırmak zor oluyor ha. Hı.
Hı.
Koy anne.
Hı hı. Şöyle. Kaç tane çıktı mesela? on, on poşet falan çıktı. beş, on, on bir poşet çıktı dostlar.
Evet. Evet. Evet arkadaşlarım, bizim böyle bitti.
Ee,
Gösteriyorum da böyle poşetledik. Artık bunları dipfrize koyacağız. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Lütfen bizim kanalımıza abone olun. Bizi yalnız bırakmayın. Bize destek olun. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için dilimiz sürçtüyse de özür dileriz. Kusura bakmayın deriz. Ee, şimdilik <laughs> evet.
hoşça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Etrafınıza iyi bakın. Bizi daha takipte kalın.
Evet.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.